You mean to çekmiyor internetiniz. O yüzden ben aboneliğimi iptal ettirmek istiyorum. Taahhüt bitmediği için 400 lira bir cayma bedeli ödeyeceksiniz. Tamam. İndirimleri farkı olan 200 TL daha ödemeniz gerekiyor. Tamam. Başka bir şey yok değil mi? Ekipmanları getirdiniz mi? Ha getirdim. Hepsi burada. Tamam. tamam. Buyurun. Bunu bağlayan şöyle bir tel olacaktı. Bu tel yok Aa, mu? Alt tarafı tel ya. Yani. İçinde bir 450 TL fark ödemeniz gerekiyor. bir de ben abonelinize güvenerek göğüs estetiği ameliyatına başvurdum. 10 bin lira. O da var. O ya ben, ben size olur. güvenip bu sene düğün yapacaktım. 38.600 lira benim ödemem var. Ben şey de bizim kızı ya. özel üniversiteye yazdırdım yani. 26 bin liranın taksidi var. Ulan koskoca şirket benim 39 liralık paketime mi sırtınızı dayadınız? Bakın şu anda 76 bin liralık bir iptal bedeli size çıkacak. Bence siz iptal ettirmeyin. Biz size hatta 1 gigabyte ver 1 GB hediye edelim. Hadi. Hanımefendi internet çekmiyor ki evde. Abi 2 gigabyte çeker mi? Ne dersin? Abicim, ablacım naz yaptığım yok. İnternet çekmiyor. Dur be. Fezevenk buldum adını. Yoldukça yoluyor İyi Hadi 5 gigabyte çeksin artık şu interneti ama kimse... Delikanlı gel bakayım gel. Sen sokağa çıkma hesağı olduğunu bilmiyor musun? He? Ne geziyorsun böyle? Sen mümür bey falan ben şey ya. Yiyordum. Sana bir ceza yazalım da aklın başına gelsin. Ver kimliğini. Ya sadece koyayım, ekmek gel. aldım eve gidiyordum. Ha ekmek ben. mi aldın? Tamam o zaman sen git hadi. Tamam. Hadi tamam yok o zaman bir şey yok. Hayırdır ne yapıyorsun? Ne hayırdır? Lan sokağa çıkma yasağı olduğunu bilmiyor musun? Biliyor. Bu kalaya bak biliyor musun? Gel sen buraya, sen şuradan dolan. Gel bakayım sen bir kimliğinle getir. Ha, gel. geleyim içeri, ne yapacaksın? Ekmek almaya giden birine ceza mı yazacaksın? Ha, ekmek. Tamam o ekmek zaman. Ekmek çok mu şey tamam. Çavdarlı istemişler yanlış <laughs> Tam buğday nasıl daha <laughs> mı iyi? Sokağa <gülüyor> çıkma <gülüyor> açığını bulan ve polisin müdahale edemediği binlerce insan bugün iyice zıvanadan çıkıp ekmek feste bir araya geldi. Nere nere ekmek almaya Nere nere Şimdi sizde. Ekmek almadan. Fark koruma. Abi kısa saç daha kullanışlı ama benim de uzundu yıllar önce. Bence böyle çok yakışıyor sana ya. Dur bak sen uzun saçlı halimi göstereyim. Bunu Bulamıyorsan boş ver ya. Dur bulacağım dur. Bu ilişkiyi ne zaman almıştım? Ha doğum günümdeydi. Aa o zaman saçların böyleydi. Daha var. Aa bu bu hatırlıyorum. Şey sen benim uzun saçlı halimin fotoğrafını gördün mü? Öyle <laughs> Yok görmedim. Biraz daha aşağı daha lazım. He daha var, tamam. Eee nerede bu en aşağı geldik? Bu neymiş? Bir şey söyleyebilir miyim? Benim burada uzun saçlı halimin bir fotoğrafı olacak, onu gördünüz mü? Bacım ben ne bileyim senin fotoğrafını? 3000 tane fotoğraf video var burada. Kodumsa bul. Böyle yazın çekilmiştim, Üstünde sarı bir şey vardı. Bilmiyorum ben sarı falan. Hadi gelmişken beni silsene ya, he? Bak 5 yıl önce yeni bir ortama girerken ben diye bir kez paylaştım. Bir daha da dönüp bakmadın yüzümüze. Bak 5 yıldır gibi çıkıyorum merdivene, Hadi sil. Sil beni. Şu mu ay yok değilmiş dur. Şuralarda bir tamam, saniye. Tamam arama artık gördüm. Buyurun sıradan bir kişi alalım lütfen. Oğlumuz ben şu faturayı falan yatıracağım. Nereden yatıracağım? İçeriden yatırabilirsin teyzeciğim. Sıraya geç sıran gelince yatırsın. Heh sıran mı? Tamam tamam. Sıradan bir kişi buyursun. Sıradaki gelsin lütfen. Ya uğraşma girişini gör çık hadi ne git. Ne oldu oğlum? Koş. Hakkını ben aramaya mı korkuyorsun lan? He? Korkak Uyur. mısın lan? Buyurun sıradan lütfen. Teyzeciğim ben sizin önünüzdeydim ama. Aa ben sen sırada mıydın o? Ben görmedim seni. Geç Geç geç. Lan nasıl görmedi ya? Uyar bir daha yapma. Ablacığım nasıl görmedim? Beraber geldik bütün yolu. Yapma gözümü seveyim. Ana ben senin sıranı mı atmaya çalışıyorum oğlum? Ben niye öyle bir şeyim ama? Allah Ne ağlıyor? Hiç utanma yok değil mi sizde? Yaşlı başlı kadın Bu gençlere ne hepsi saygısız. Ne biçim konuşuyorsun lan sen yaşlı lan? Terbiyesiz. Benim tansiyonum şekerim var oğlum ben <laughs> Gel teyzeciğim sen geç benim önüme. Hallet şimdi gel. Sağ ol oğlum dur gelin çok teşekkürler çok sağ ol çok sevindim. Tamam ama büyüyüp para kazandığın zaman bize ödeyeceğim bunları. Tamam tamam ödeyeceğim tamam. He sen de bize alacaksın. Tamam tamam gidip oynayalım. Evet, tamam. 1800 2000 vay be ilk maaşımı aldım. E para kazandın hadi öde bize şimdi aldıklarımızı. Ne ödemez anne kaç yıl öncenin bilgisayarı çöp oldu gibi. E ama ödeyeceğim dedin. E, al 200 lira vereyim yani. E, 200 lira değildi ki o bilgisayar. Sen ciddi misin ya? Ay şaka yapıyorum oğlum ben takılıyorum sana hiç para aldırmıyorum. Yani. Nasıl şaka? Oğlum sen kimsin her alemin parasına çöküyorsun lan gundi? Abi ne çökmesi kimin parası ne oluyor? Kes lan gevşek. Ester dök benzeri yak Sen bizi tanımıyorsun oğlum. Abi dökme dükkan değil bizim ev burası. Konuşma ılık parayı ver. Konuşma. Anne ne gerek vardı böyle bir şeye? E ver o zaman parayı oğlum konuşma. şu bizim yüzde yirmi bu senin buyur. Abla bunlar güzel laftan anlamaz. Bunlara böyle hayvan gibi davranacaksın. Bunların anasını evladım öyle demeyelim. Annesi benim yani. Ben sana mı dedim abla ona dedim. Sen niye bana yükseliyorsun? Ester dök benzin abla ya. Çok sıcak. Bir tanem. Bir tanem lütfen bir dur. 40 derece zaten ama ne olur ya. Ya biraz sarılayım şöyle özledim hadi. Ya lütfen zaten sıcak. Bir de senle uğraşmayayım. Bir dur bir ya, hadi. Çık. Ya kaçma gelsene biraz sarılacağım alt tarafı canım. Efendim işte. lütfen tamam çok ateşlisin ama şimdi değil lütfen git sarılma ya. Tamam o zaman biraz elini bir tutuşalım. Gel, gel. Bir, bir tane tamam. Akşam sarın ne olur şimdi değil. Abi nefesim bile boğuyor ya lütfen. Bana asla <laughs> Ya bırak bıçık bıçık elin. Ya elin yanıyor Allah. Baba çok güzelmiş. Bunu alalım mı ya? Ha Ne kadarmış şu? 200 biz pahalıymış. Senin istan beğendiysen alalım Aslan babam benim çok teşekkür ederim ya. Ha, beğendin mi oğlum? Oldu mu istediğin? Oldu anne oldu çok sağ ol vallahi. He iyi. Ama bak unutma. Baban kendine hiçbir şey almıyor. Hep size çalışıyor. Var yo hep size ya. Bak. yıldır aynı kaza giyiyor, 6 aydır aynı sandviç yiyor, 5 yıldır Ömer Seyfettin Kaşağı'yı okuyor bir cümle bir cümle. Bir tip de yenisini almayayım param harcanmasın, çoluğuma çocuğuma harcayayım diye. Bak bunları unutma, bunları yap hatırla. Ya ben de bu ceketi alayım bari ya indirime girmiş 70 lira hiçbir şey. Çok mu beğendin? Beğendim güzel valla. Varsa beğendiğim bir şey sen de al. Yok ben almayacağım bir şey ama unutmayın bak 4 yıldır aynı tülbendi takıyor. 7 yıldır KPSS'ye hazırlanıyorum ben. Bunlar hep fedakarlık. Bakın 38 yıldır aynı bedenin içinde, aynı vücutta yaşıyorum. Bunları görün ama. Kolay gelsin. Efendim biraz beklemeniz gerekecek. İçerisi full çünkü en fazla 5 kişi. İçeride bir kişi bilgisayara bakıyor. Diğerleri oturuyor. Ee, onlar aile olduğu için bir şey yapamıyorum maalesef. Baba o aradığın bilgisayardan yok mu? Tamam başka bir tane bul o zaman hadi hallet. Affedersiniz işiniz ne zaman biter acaba? Biz de gireceğiz. Bizim bakalım hanım bir tak bakayım. Hmm, yok daha bulgurlar elememiş. Daha yarım saati var mı? sen yok. Baba başka bir tane buldum ama 7 bin lira diyor. Bak babaannen orada onunla anlaş o alacak ben almıyorum. Yok 7 çok ben 5 bin veririm dedim bak 5 bine pazarlık yap. Alo Rüstem bir AVM'ye gelsene bir pazarlık yapılacak ya sen iyi yaparsın tamam. Ee, Güvenlik Bey, e, kızım çıkıyor, Rüstem diye bir akrabamız var o giriyor oyuna. Bir oyuncu Rüstem abi gel sen gir. Ben çıkıyorum bu arada. O bir saniye sırada biz vardık. Yeni biri girmiyor ki. Ben yerimi ona veriyorum. Saygılı alaka. olun, saygılı. İnsanlara Ama sanırım. aile oldukları için yapabileceğim bir şey yapıyorum. Nasıl yani içeri girebilmemin tek yolu bu adamın benim annemi bu mu yani Ben konsere gidince bu da alındı tabii. Yalnız ben bu değilim hayatım. İsmim var. Tamam çok takılma kelimeleri. Neyse ondan Olsun, sonra Olsun kimse bana bu diyemez. Al dedim bu. Ne oldu bir şey mi eksildi? Kardeşim biz kalkalım artık. Sizle ne alakası var kardeşim? Biz kendi boş tartıyoruz, sen boş e, Aynı ortamdayız, hani tansiyon hepimizi etkiliyor haliyle. Alakası yok abi, sen rahatına bak ya. Biz tartışırız, ne varmış yani? Ona? Yok be, siz takılın, ne olacak? Öyle mi? İyi, kalk hayatım. Bunun normali bu abi, sağ ol ya. Ne diyorsun kızım sen? Bir daha söyle bakayım. Bak sen bana kızım diye hitap edemezsin, piç kurusu. Affedersin küçük oğlum. Ne dedin Rüyaman'a? Bir daha Ne? Ah. Ana adamı vurdu manyak. Allah Allah kardeşim ben öldüm diye siz niye giriyorsunuz Oynayın Allah ya, ya siz niye giriyorsunuz Oynasanız da hadi <laughs> ya ana. <laughs> gelmeyecek mi? Şöyle dedim. Gençler sesim geliyor mu? Ne vallahi. Seni sorup duracaklar. 27-28 falan kusura. Diyar dede. Beyler. Oo. İyi. Burası tek güse, hadi hadi. Gelim artık eve. Ya yapma amca ya. Canarcım ben ne diyorsun kusar. Çok iyi. Bayramdan bayram gibi ben soyunuzu, sopunuzu bursa.